Tuzun tarihçesi bizzat insan vücudunun da bir bölümünü oluşturan bu kristal parçacıkları sadece gündelik yaşamı tatlandırmakla kalmamış, tarih boyunca verimliliğin sembolü olmuş, yapılan araştırmaların sürekliliği veya verilen sözlerin tutulması hep tuzla ifade edilmiştir. Homer'in kutsal bir madde olarak tanımladığı tuz, insanların beslenme amacıyla düzenli olarak tükettiği yegane madendir ve en başından itibaren insanlık tarihinin gidişatını etkileyen, uygarlığı şekillendiren maddelerden biri olmuştur. Bizzat insan vücudunun da bir bölümünü oluşturan bu kristal parçacıkları sadece gündelik yaşamı tatlandırmakla kalmamış, tarih boyunca verimliliğin sembolü olmuş, yapılan araştırmaların sürekliliği veya verilen sözlerin tutulması hep tuzla ifade edilmiştir. Konukseverliğin bir ifadesi olarak ikram edilen tuz, ilk uluslararası ticari ürünlerden biri olarak sık sık para yerine, yani bir değişim aracı olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla tarihin çeşitli dönemlerinde tuza sahip olanlar en büyük zenginliğe sahip olmuşlardır. Çin'de dünyanın ilk tuzlasını kuran Li Bing'den bin dokuz yüz otuzda Hindistan'daki İngiliz yönetimine karşı tuz isyanını düzenleyen Gandhi'ye gelinceye kadar savaşları, kültürleri, siyasi iktidarları, dinleri, ekonomileri ve elbette ki yemek ve beslenmeyi çeşitli biçimlerde etkileyen tuzun insanlık tarihinde özel bir yer tutması doğaldır. Tuzun gıda saklamada kullanılabilirliğinin keşfi, medeniyetin kurulmasını başlatmıştır. Bu keşif, gıdaların sadece sezonunda tüketilme zorunluluğunu ortadan kaldırmış, aynı zamanda uzak mesafelere gıda taşınabilmesinin önünü açmıştır. Ancak eski dönemlerde tuz elde etmek çok zordu ve bu yüzden bazı halklar tarafından tuz bir para birimi olarak kabul edilme derecesinde değerli bir ticaret öğesi oldu. Hatta tarihte tuzun bir diğer adı da beyaz altın olarak geçmektedir. Etiyopya'da yirminci yüzyıla kadar temel para birimi amoleh adı verilen yaklaşık yarım kilo ağırlığındaki tuz çubuklarıydı. bin dört yüz ellide Mali'de tuz aynı ağırlıktaki altınla eşdeğerdi. Günümüzde tuz halen Sudan bölgesi ve güneydeki ormanlarda yaşayan yerliler tarafından para yerine kullanılmaktadır. Roma İmparatorluğu'nun ilk yıllarında Roma kentinin genişlemesiyle birlikte başkent Roma'ya tuz taşımak için birçok yol yapılmıştır. Bu yollardan en önemlisi Roma'yı Adriyatik Denizi'ne bağlayan Via Salaria'dır, Tuz yolu ve bu yol Roma'da günümüzde kullanılmakta olan en eski yoldur. Roma İmparatorluğu'nda bir dönem Romalı askerlere maaş yerine tuz verilmiştir. Latince'de tuz anlamına gelen salarium kelimesinin kökü olan saldan, İngilizce maaş anlamına gelen salary kelimesi türemiştir. Tuzdaki yüksek vergi ve tuz tekeli nedeniyle tuzun çok pahalı oluşu Çin'den Afrika kıtasına kadar birçok ulusta isyana ve birçok ülkeler arası savaşa neden olmuştur.
Fransız devriminin nedenlerinden biri de halkın yüksek tuz vergisine isyan etmeleridir. Hindistan'ın İngiliz işgalinden bağımsızlık savaşını Mahatma Gandhi bir avuç tuzu alıp havaya kaldırmasıyla başlatmıştır. Birçok ülke savaşta iken kuşatma altına aldığı şehrin tuz üretim tesislerini yok ederek şehrin direncini kırma yoluna gitmiş ve başarılı olmuştur. Osmanlı Devleti'nde deniz ve büyük göllerin kıyısında bulunan yerleşim birimlerindeki tuzlalarda ve yeraltı tuz yataklarında üretilen tuz, sanayide, yiyecek maddelerinin uzun süre saklanmasında ve gündelik tüketimde fazlasıyla ihtiyaç duyulan maddelerdendi. Gelirleri Osmanlı hazinesinin önemli kalemlerinden olan tuzlalar, ülkenin birçok yerinde faaliyet göstermekte idiler. Başlıcaları Akdeniz sahillerinde Kıbrıs, Becin, Menteşe Livası, Batnos, Aydın Livası, İzmir, Menemen, Rodos, Çandarlı, Midilli, Kızılca Tuzla, Enez Gümülcine, Selanik, Ağrıboz, Mora, İnebahtı Adriyatik sahillerinde, Avlonya ve Delvine'de, Karadeniz bölgesinde, Ahyolu Tekfur Köyü'nde, Anadolu'da, Koçhisar Gölü'nde, Hacı Bektaş ve Divriği'de, Rumeli'de, İzvornik'te, tabi devletlerden Boğdan, Eflak, Transilvanya ve Raguza'da bulunan tuzlaların gelirleri çoğunlukla ya padişah haslarının ya da yüksek görevlilerin dirliklerinin gelir kalemleri arasında yer almakta idi. Tuz, devlet için önemli gelir kalemlerindendi ve Suriye ve İzmir limanlarından Avrupa'ya ihraç ediliyordu. Akarsular, madenler, göller, denizler devlet malı sayıldıklarından tuzlaların mülkiyeti de devlete aitti. Dolayısıyla buralarda üretilen tuz devletin malı sayılmaktaydı. Mal benimdir, amilin değildir, ana göre ihtimam edeler. Tuzlaların öneminden dolayı tuzcular bazı vergilerden muaf tutulmuşlardı. Devlet tuzlaların açılması aşamasından tuz üretimine kadar geçen süreçte son derece titiz davranır ve her türlü ihtimali göz önünde bulundurarak işe başlardı. Açılacak tuzlaların randımanlı ve karlı olduğuna kanaat getirilirse üretimine izin verilirdi. Tuzlalar açıldıktan sonra üretimden satışa kadar bütün işlemler bir nizama bağlanırdı. Hangi tuzlanın hangi bölgelere tuz satabileceği, örü, tespit edilerek bunun dışında satışa izin verilmezdi.